ERTV ekranlarından merhabalar. Sektör Malatya programıyla karşınızdayız. Her hafta farklı bir sektörle karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Bu haftaki durağımız SHIMALL Güzellik Merkezi. Yanımızda işletme yöneticisi Betül Öcüt bulunmakta. Merhabalar Betül Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Biz deyiz. Teşekkür ederiz. Öncelikle ekran karşısında izleyen izleyicilerimize sizi biraz tanıtalım mı? Betül Öcüt kimdir?
Ben 1994 Malatya doğumluyum. SHIMALL Güzellik Merkezi'nde yaklaşık 8 yıldır yöneticilik yapıyorum. SHIMALL Güzellik ailesiyle üniversite yıllarımda tanıştım. Daha sonrasında kendi mesleğimi, kendi uzmanlığımı bu alanda geliştirdim. Yaklaşık 8 yıldır burada beraberiz. Malatya'da açıkçası hastane konseptli bir güzellik merkezi bulmak çok zor olduğu için mesleğimi burada icra etmekten inanın çok mutluluk duyuyorum.
Peki Betül Hanım, Şimal'in kelime anlamı nedir?
SHIMALL kelime anlamı Arapça kökenli bir anlamdır Seda Hanım. Türkçe açılımı da kuzey anlamına geliyor. İsmi aslında bize motivasyon veren bir ismine öncelik ediyor. Kuzey anlamındadır.
SHIMALL ailesi kaç ilde bulunuyor ve kaç şubeniz vardır?
SHIMALL Güzellik Merkezi olarak kurumsal bir firmayız zaten. 21 kendi şahsi şubemiz mevcut. 200'den fazla da her il ve her ilçede danışanlarımıza hizmet vermeye devam ediyoruz.
Betül Hanım, güzellik ve bakım denilince akla ilk cilt bakımı geliyor. Cilt bakımı nedir? Kaç yaşından itibaren yapılmalıdır?
Aslında danışanlarımızı tamamen şikayetlerine göre yönlendiriyoruz Seda Hanım. Danışanlarımızın yaşından ziyade gelmiş olduğu şikayetlerine göre doğru bir cilt analizi yaparak doğru işlemleri uygulamaya çalışıyoruz. Ergenlik dönemini bitirmiş her birey rutin de olsa bir cilt bakımı yaptırmalıdır aslında. Buna göre yaşa göre sınıflandırma demeyelim de aslında ergenlik dönemine bağlı olarak yapmış olduğumuz işlemlerimiz mevcut.
Betül Hanım, profesyonel bir cilt bakımının nasıl yapıldığı, ne sıklıkla, ne aralıklarla yapılmalı?
Seda Hanım, aslında az önce de söylediğim gibi biz danışanlarımızı tamamen şikayetlerine göre yönlendirme yapıyoruz cilt analizinden sonrasında. Lakin derseniz ki profesyonel bir cilt bakımı hani hangi aşamalardan geçilmeli? Biz 11 aşamadan geçiriyoruz danışanlarımızı. 11 aşamadan kastettiğim gruplandırma halinde söylersek eğer ultrasonik sıcak ve soğuk başlıklarımız mevcut, radyofrekans başlıklarımız mevcut, cilt yapısında kan akışını hızlandıracak cihazlarımız mevcut. Bunlarla tamamen buhar ve led maske eşliğinde işlemlerimizi tamamlıyoruz.
Gün ve araya yayarsak eğer yine aynı şekilde danışanlarımızın cilt problemlerine göre gün ve aralıkları farklılık gösterebiliyor. Bu konuda sabit bir şey söyleyemem ama rutin bir cilt bakımı söylerseniz eğer 20 gün arayla her birey yaptırabilir, uygundur yani.
Kaç seansla gelmeli? Kaç seans olmalı?
Toplamda 4 seans olarak uygun görüyoruz biz.
Bütün cilt yapılarına göre mi bu 4 seans?
Farklılık gösterebiliyor Seda Hanım aynı şekilde. Örnek veriyorum, farklı bir aktif sivilce problemi vardır. Bunun için bizim uygun olan aralığımız bir ay bir süre. Rutin bir cilt bakımı yaptırıyordur. Herhangi bir problemi yokturdur. Sadece cilt temizliği yaptırmak istiyordur. Bunun için de 20 gün arayla aralık sıklık gösterebiliyor.
Sizin güzellik merkezine gelen müşterilerinize uyguladığınız temel bakım nedir?
Biz daha çok cilt ve bölgesel zayıflama lazer epilasyon üzerinde hizmet vermekteyiz. Soprano lazer epilasyon cihazlarımızla, ARC cilt bakımı cilt yenileme cihazımızla, yosun peeling cilt tedavisi cihazımızla, bölgesel zayıflama diyetisyen eşliğindeki danışanlarımıza hizmet veriyoruz. Temel hizmetlerimiz bunlardır ve tabii bunun dışında birçok işlemlerimiz mevcut ama genellikle danışanlarımızın istediği hizmetler bunlardır.
Genel olarak söylediğimizde iş yerinizde ne tür hizmetler vermektesiniz?
Seda Hanım, açık söylemek gerekirse 30'dan fazla işlemlerimiz mevcut. Lakin dediğim gibi temel olarak bunlarda hizmet veriyoruz. Cilt analizleri yapıyoruz, cilt bakımları yapıyoruz, somon DNA işlemlerimiz, cilt yenileme, dermapen uygulamalarımız, doktor eşliğinde yapılan PRP hizmetlerimiz ve botoks işlemlerimiz, diyetisyen eşliğinde yapılan bölgesel zayıflama işlemlerimiz, tabii ki de 30'dan fazladan kastettiğim işlemlerin tamamen açılımlarıyla alakalı olarak, örnek veriyorum bölgesel zayıflamada kavitasyon, liposuction, yapmış olduğumuz soğuk lipoliz işlemlerimiz, EMS bölgesel zayıflama işlemlerimiz, böyle parça parça bölüm bölüm birçok işlemimiz mevcuttur Seda Hanımcığım.
İş yerinizde bir doktor bulunmakta mı?
Elbette.
Doktorla mı hizmet vermektesiniz?
Elbette Seda Hanımcığım.
Doktorun verdiği hizmetler nelerdir?
Botoks işlemleri, PRP işlemleri, onun dışında eğer gerekiyorsa, gerek duyuyorsak eğer hastamıza cilt analizi yapılırken kendisinin bize eşlik etmesini tercih ediyoruz.
Betül Hanım, ARC uygulaması dediniz. ARC uygulamasından biraz bahsedelim mi?
Seda Hanım, aslında ARC uygulaması çok yönlü bir işlemdir. Rus bilim adamlarının mucizevi bir icadıdır aslında ARC uygulaması. Birçok işlem olarak da kullanabiliyoruz biz bunu. Göğüs dekolte tedavilerinde, el üstü gençleştirme tedavilerinde, tavuk derisi görünümü tedavilerinde kullanıyoruz. Onun dışında gözaltı torbalarınız var ise dudak üstü barkod çizgilerinde, göz çevresinde oluşan kaz ayaklarında, gözaltı torbalarında, aslında cildi yenileme kısmında da kullanabiliyoruz ARC işlemini. Bazen danışanlarımızın şikayetlerine göre, bazen de biz kendimiz danışanlarımıza bu işlemi önerebiliyoruz. Çünkü gerçekten hem mucizevi, evde devam ettikleri süre içerisinde, cildine iyi baktıkları süre içerisinde de aslında alabileceğimiz sonuçlar %90 ise %95, %98 oranında artabilen bir işlemdir ARC işlemi.
Peki bu dediğiniz ARC işlemi kaç seansta uygulanıyor?
Toplamda 3 seanslık bir uygulama yapıyoruz Seda Hanım.
Bu 3 seanstan sonra tekrar gelmek gerekmiyor o zaman.
Tabii ki şöyle anlatayım ben size. Bazen cilt yapısına göre de değişiklik gösterebiliyor fakat 3 seans uygulamayla başlıyoruz. Gerek duyulursa eğer seanslarımızı devam ettirme şansımız tabii ki de mevcut.
Betül Hanım, ARC ve yosun uygulamasından bahsettik. Bir diğer bence trend de demeyelim de insanların ihtiyacı <laughs> lazer uygulaması.
Evet, kesinlikle.
Lazer uygulamasından da bahsedelim mi?
Tabii ki de Seda Hanım. Biz Soprano Titanyum cihazı kullanıyoruz. Soprano Titanyum cihazı lazer epilasyonda son teknoloji bir cihazdır. Sarı, arpacık, ayva tüylere kadar, kıl kökünüz ne kadar kalın ve ne kadar ince olsa bile Soprano Titanyum ile aldığımız sonuçlar gerçekten hem efsanevi hem de mucizevi sonuçlar elde ediyoruz. İlk seanstan itibaren %50, %60 oranda tabii ki de sonuç verebildiğimiz bir cihaz aslında. Danışanımızın tabii ki de yine aynı şekilde tüylerine göre yönlendirme yapıyoruz. Danışanlarımız görüşmeye geldikleri zaman işleme başlamadan önce tüy analizi yaparak hangi cihaza, hangi işleme, kaç seans uygun olduğunu doktorumuz eşliğinde birlikte ayarlayarak daha sonrasında zaten işleme başlıyoruz. Kullandığımız tamamen buz başlıklı olup cihazlarda tabii ki de biz de danışanlarımıza buz başlık önerisinde bulunuyoruz. Daha sağlıklı ve daha sonuç odaklı olduğunu düşünüyoruz. Aynı şekilde ev devam ürünü olarak da lazer sonrasında vermiş olduğumuz solüsyonlarımız mevcut. Yine aynı şekilde cilt tipine göre farklılık gösterdiği için evde kuruluk da yapabilir. Aksi halde kıl köklerinde kızarmalar da mevcut olabilir. Bu yapılan işlemle alakalı bir durum. Evde kullandığı solüsyonla beraber tamamen sonuç odaklı çalışabiliyoruz.
Kaç günde bir lazere çağırıyorsunuz peki?
Bu tamamen tüy yapısıyla alakalı Seda Hanım. Eğer tüy kökleri kalın ve daha yoğunsa, tavuk görünümü bir görünüme sahipse eğer, biz ilk 3 ay 20 günde bir alıyoruz. Daha sonrasında bunu ayda 1'e çıkartabiliyoruz. Seans sıklıklarında tekrardan 20 günde bir alma olasılığımız olabiliyor. Biz genelde bunu erkek danışanlarımıza çok çok rastladığımız bir durum. Siz de takdir edersiniz ki erkeklerin tüyleri biraz daha kalın ve daha yoğundur. Bunlara genelde erkeklerde rastlıyoruz fakat bazı danışanlarımız, bayan danışanlarımızda da rastladığımız durumlar olabiliyor. Yine aynı şekilde en sağlıklı olanı bir tüy analizi yapıldıktan sonra yönlendirilme yapılması hepimiz için daha uygun oluyor.
Betül Hanım, işletmenize giriş yaptığımızda sol tarafta bizi güzel bir ürün standı karşılıyor. Shimall Derma Kozmetik ürünlerinden bize biraz bahseder misiniz?
Evet Seda Hanım, zaten tüm ürünlerimiz kendi firmamıza aittir. Shimall Derma Kozmetik ailesi olarak çalışıyoruz zaten aynı zamanda. Birçok yerde Trendyol'da dahil olmak üzere birçok alanda hizmet vermeye başladık. Ürünlerimiz tamamen kendi ürünlerimiz olup herhangi bir zararlı madde içeriği olmayan ürünlerdir. İçerik olarak bahsetmemi isterseniz eğer ürünlerimizin içerisinde bir bayanın, bir danışanımızın ihtiyacı olan her ürün mevcuttur. Günlük rutin yaşamında da kullanabileceği, işlemlerden sonra da önerebileceğimiz tüm ürünlerimiz elimizde mevcuttur.
Toniklerimiz, yüz maskelerimiz, yaşlanma karşıtı maskelerimiz, leke kremlerimiz, onun dışında nemlendirici kremlerimiz bulunuyor. Göz çevresi ve tüm yüz serumlarımız, yüz peelinglerimiz, güneş kremimiz özellikle en çok memnun kalınan güneş kremi, 50 faktörlü bir güneş kremi kullanıyoruz. Bunların tamamı doğal olup tüm danışanlarımıza işlem sonrasında önerdiğimiz kremlerdir. Yine aynı şekilde kendi ürünlerimizi öneriyoruz. Öncelikle rutin bir cilt bakımından sonra Seda Hanım biz yüz toniği öneriyoruz. Aynı şekilde içerisinde herhangi bir cilde zarar verecek katkı maddesi bulunmadan düzenli kullanıldığı takdirde rutin bir cilt bakımını gerçekleştirmese bile cilde aynı şekilde parlak, aynı şekilde fresh görünebilecek bir uygulama sonrasında verilen bir üründür işlem toniğimiz. Toniğin içerisinde vitamin desteği olduğu için ciltteki nem oranını dengeler. Kuru ciltlerde, hassas ciltlerde, aynı zamanda yağlı olan ciltlerde, cilt bakımına ihtiyaç duyan ciltlerde sonuç alabildiğimiz bir üründür. İçerisinde vitamin özelliği de bulunduğu için tüylerde bazı bayanlarımız şu sorunla gelebiliyorlar bize. Ben şu ürünü kullandım, yüzümde tüylenme oluştu.
Tüylenmeye.
Evet. Yüzünde herhangi bir tüylenme olmadan, aksine güneş lekeleri var ise ya da aktif sivilce problemi yaşıyor ise bayan danışanımız, ürünü kullandıktan sonra alacağı mucizevi sonucu da zaten kendi de gözle görülür bir şekilde fark edecektir.
Betül Hanım, bir de şunu sormak istiyorum. Normal sivilceli bir cilde sahip değilim. Karma bir cilde sahibim. Normal günlük bakımım, rutin bakımım sizce nasıl olmalı? Hangi ürünleri kullanmalıyım? Nasıl ilerlemeliyim? Ekran karşısındaki izleyicilerimize biraz bundan bahsedelim mi?
Elbette yine aynı şekilde size Shimall Derma Kozmetik ürünlerinde biz bunu işlem sonrasında da yapıyoruz çoğunlukla. Gelen bayan danışanımızın şikayetine göre işlem uygulaması yaptıktan sonra aynı şekilde ev devam ürünleri öneriyoruz. Nasıl ki bir doktora gittiğimizde bize evde kullanmamız gereken ilaçların ne olduğunu söylüyorsa, biz de estetisyeni olarak kendisini evde kullanması gereken uygulamanın sonucunu daha güzel alabilmesi için kullanması gereken ürünleri kendisine tavsiye edip tamamıyla bir set halinde kendisine öneriyoruz.
Bu setin içeriği ne peki?
Normal rutin bir cilt bakımı için soruyorsanız eğer, içerisinde temizleme jeli, toniği, nemlendirici kremi, onarıcı bakım kremi, güneş kremi ve göz çevresi yüz peelingi aynı zamanda bulunuyor içerisinde.
Bunun uygulaması nasıl olmalı gün içinde?
Sabah uyandığımızda her bireyin yaptığı ilk iş kesinlikle dişlerini fırçalamaktır. Daha sonrasında Shimall ürünlerinden tabii ki de biz kendisine önerdiğimiz zaman set halinde verdiğimiz için Shimall setinden almış olduğu yüz temizleme jelini cildine masaj yaparak uygulama yapacak. 3 dakika boyunca uygulamadan sonra bol suyla yıkayıp üzerine güneş kremini kullanıp gün içerisinde eğer çalışıyorsa, spot ışıklarına maruz kalıyorsa, araçlardan yayılan o toz bulutlarına maruz kalıyorsa cildi, gün içerisinde bizim yine aynı şekilde önerdiğimiz Shimall 4 Derma Kozmetik ürünü olan güneş kremini kullandığı takdirde herhangi bir problem yaşamadan gün içerisinde normal hayatına devam edebilir.
Eve geldiğinde tekrar aynı şekilde vermiş olduğumuz SHIMALL Derma Kozmetik ürünlerin içerisinde bulunan temizleme jelimizi kullanıyor. Daha sonrasında tonikle tamamen cildini temizleyerek vermiş olduğumuz setin içerisinde bulunan aydınlatıcı kremden kullanıyor. Ürünü tavsiye ettiğimiz danışanımız eve geldiği zaman yine aynı şekilde yüz temizleme jeliyle cildinin tamamını 3 dakika boyunca masaj yaparak yıkıyor. Arkasından vermiş olduğumuz tonik aynı şekilde kullanılıyor pamuk yardımıyla cildi tamamen temizlenerek göz çevresi için vermiş olduğumuz gün içerisinde yorgunluğumuzu tamamen ortaya çıkaran göz çevresi, kaz ayaklarını tedavi eden göz çevresi bakım serumumuzu uyguluyor. Arkasından cildine tamamıyla uygun olan, her cilt tipine uygun, içerisinde yine aynı şekilde C vitamini bulunan ve yüzündeki renk tonunda eğer eşitsizlik var ise, güneş lekeleri aynı şekilde var ise, sivilce, akne skar izleri var ise aydınlatıcı kremimiz mevcut. Aydınlatıcı kremini cildine uyguluyor. Normal uyku moduna geçebiliyor Seda Hanım. Günlük rutin hayatında da bu şekilde de devam edebilir eğer bir cilt bakımı yaptırmaya fırsatı yok ise.
Peki Betül Hanım, bu söylediğiniz işlemlerden başka cilt bakımına ek olarak yan kombine ürün olarak neler yapılmalı?
Yine aynı şekilde danışanlarımız hani burada cilt bakımı yaptırmış olsalar bile ev devam ürünleri kullandıkları sürede yapılan cilt bakımı işlemi yılda bir kere tekrarlanması gerekiyorken yılda ikiye çıkabilir. Genellikle zaten iş hayatındaki bayanlar bu durumdan çok muzdarip oluyorlar. Benim cilt bakımı yaptıracak zamanım yok. Aynı şekilde dediğim gibi bir seferlik yaptırmış olsa bile vermiş olduğumuz ev devam ürünlerini kullanarak, yine aynı şekilde SHIMALL Derma Kozmetik'in ürünlerinden bahsediyorum. Bunları kullanarak evde hiçbir şekilde yaptırmasa bile aynı sonuçları elde edebiliyoruz.
Bazı kadınların yüzünü görüyorum böyle ışıl ışıl, canlı, sizin de öyle. Bunun sırrı nedir?
Aslında sağlıklı bir cilt bakımı diyelim. Yılda bir kere de olsa yaptırmış olduğumuz rutin bir cilt bakımı diyelim. Kullanmış olduğumuz ev devam ürünleri diyelim. Aslında bize ne kadar basit gelmiş olsa da güneş kreminin etkisi diyelim. Ki ben 8 yıldır, yaklaşık 8 yıldır kendi SHIMALL Derma Kozmetik ürünlerimin dışında hiçbir ürün kullanmadım. Danışanlarımı da kendi kullandığım ürünlerden tavsiye ediyorum zaten kesinlikle. Öncelikle tabii ki de bol bol su tüketiyoruz. Bunu hem erkek hem bayan danışanlarımıza öneriyoruz. Altını çizerek öneriyoruz tabii ki de. Bunun dışında günlük her bayanın yapmış olduğu bir makyajımız var. Bunu temizlemeden uyumak çok sağlıklı olmuyor. Tabii ki de ciltlerimizi tamamen temizliyoruz. Yılda bir kere olsa en azından bir cilt analizi yaptırıp cildimize en uygun bir cilt bakımı nedir? Onu tamamen ortaya çıkartıp yaptırmamız gerekiyor. Bunun dışında evde kesinlikle günlük yapmamız gereken rutin cilt bakımlarımız mevcut. Eğer zamanımız yok ise bunu az önce anlattığım gibi vermiş olduğumuz ev devam ürünleriyle de destekleyebilirler, karşılayabilirler. Çünkü bayan olarak, erkek olarak cildimizde birçok kalıntı mevcut ve gün içerisinde bu daha da çok fazlalaşıyor. Bunları cildimizden atmadan önce uyursak eğer tabii ki de bu cildimizde kalıcı hasarlar bırakabiliyor Seda Hanım.
Betül Hanım, hep cilt bakımından bahsettik. Biraz da en büyük problem alan bölgesel zayıflamadan bahsedelim. Merkezinizde bölgesel zayıflamaya yönelik yaptığınız uygulamalar nelerdir?
Şimdi Seda Hanım, aslında bizim tipik Türk kadını dediğimiz bir ufak bir göbeğimiz var. Bu her bayanda mevcut. Diyetisyen eşliğinde oluşturduğumuz vücut endeksi ve vücut kalorisine göre vermiş olduğumuz diyet listelerimiz mevcut. Bunları evde uygulayarak burada farklı aslında cihazları biz destek amaçlı kullanıyoruz. Vücudumuz aslında tamamen kendi elimizle zayıflıyor. Biz bunun farkına bir süre sonradan varıyoruz. Cihazlarımızın arasında kavitasyon cihazımız var, EMS cihazımız mevcut, soğuk lipoliz cihazlarımız mevcut. Bunları aynı şekilde diyetisyen eşliğimizde uygulayarak çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde yaklaşık 2 beden, 3 beden incelmeye kadar sağlıklı bir şekilde zayıflayabiliyoruz Seda Hanım.
Betül Hanım, kavitasyon cihazından bahsettiniz. Kavitasyon cihazını biraz daha kapsamlı anlatır mısınız bize?
Kavitasyon cihazı bölge bölge yapılan bir uygulamadır Seda Hanım. Başlığında bulunan radyo frekans ışınlarıyla vücudumuzun her bölgesinde, bacak basen bölgelerinde, kollarda belirli bir yaştan sonra veya hızlı zayıflamadan dolayı sarkma oluşuyorsa eğer bunların tedavisinde, göbek bölgesinde ve alt göbek bölgesinde kullandığımız bir cihazdır. Ultrasonik başlığa sahiptir. Tamamıyla jel yardımıyla biz vücuda uygulama yapıyoruz. Radyo frekans ışınları sayesinde eğer vücudunuzda oluşan yağ bölmeleri var ise bunları tamamen parçalayarak vücuttan atmasını sağlıyor. Kavitasyon cihazı aslında diğer cihazlarımızla bağlı olarak biz gruplandırma halinde danışanlarımıza tavsiye ediyoruz. Aslında hepsi bir grup, hepsi bir işlemde olması gereken uygulamalar. Ama kavitasyon cihazının biraz daha biz çatlak olan bölgelerde çatlak onarımı da yaptığını görebiliyoruz. Cilt tipine göre farklılık gösterebiliyor tabii ki de. Çatlak onarımı yapıyor. Bölgede oluşan yağları tamamen parçalayıp atıyor ışınlar sayesinde. Vücuda herhangi bir zararı olmadan, herhangi bir morarma olmadan uygulanan bir işlemdir.
Betül Hanım, kavitasyon uygulamasından bahsettiniz. Biraz önce de soğuk lipoliz uygulamasından bahsetmiştiniz. Bunu da ayrıntılı anlatalım mı?
Tabii ki. Seda Hanım, soğuk lipoliz dediğim gibi az önce de bahsettim size. Aslında işlemimiz tamamen 3 aşamadan geçtiği için hepsi birbirine bağlı olarak tamamıyla tedavi ediyoruz danışanımızı. Seda Hanım, soğuk lipoliz de aynı şekilde kavitasyonla birbirini tamamladığı için aynı şekilde bunda çok bir fark olmadan aslında yine yağ olan bölgeye işlem yapıyoruz. Yağ olan bölgeye uyguladığımız bir mendilimiz mevcut, alkollü bir mendilimiz. Onu kullanıyoruz, onu koyuyoruz yağ olan bölgeye. Daha sonrasında cihaz başlığında derecemizi ayarlayarak vakum yoluyla tamamen o bölgeye çalışıyoruz. Bölgedeki yağları parçalayarak idrar yoluyla danışanımızın vücudundan atmasını sağlıyoruz. Dediğim gibi tamamen aslında bütün uygulamalarımız birbirine bağlı olarak işlem sonucu elde ediyoruz.
Betül Hanım, şimdiye kadar birçok işlemden bahsettik.
Fakat sizinle aynı işi yapan birçok işletme var. Sizi diğer işletmelerden ayıran en büyük özellik nedir?
İnanın Malatya'da steril ortam olarak personelimizin güler yüzlülüğü, danışanlarımızın sonuç alabilmesi için danışan takibi yapılması, sonuç odaklı ve memnuniyet odaklı çalıştığımız için 2 yıldır gerçekten Malatya'da tercih edilmek bizi daha çok mutlu ediyor aslında. Dediğim gibi klinik olması, bir güzellik merkezinin yanı sıra aynı zamanda klinik işlemlerinin mevcut olması bence bizi tercih etmeleri için büyük bir etken olabilir.
Betül Hanım, yavaş yavaş programımızın sonuna doğru geliyoruz. Son olarak ekran karşısında izleyen izleyicilerimize ve danışanlarınıza neler söylemek istersiniz?
Öncelikle buraya kadar geldiğiniz için, bizi tercih ettiğiniz için biz size teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Yine bekliyoruz inşallah. Öncelikle kurucumuz Avni Demir, kendisine buradan Malatya Şimal ailesi olarak çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin tamamında, Türkiye genelinde eğer bu sektörle ilgili hayalleri olan herkese önündeki yollarda başarılar diliyorum. Gerçekten çok güzel bir alan, çok güzel bir sektör tercih ederler. Ben açıkçası bunu yapmaktan çok mutluluk duyuyorum. Herkesin bunu memnuniyetle ve zevkle yapacağından da hiçbir kuşkum yok. Şimal ailesi olarak da tüm danışanlarımıza bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan ayaklarınıza sağlık.
Bu güzel sohbetiniz için biz teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, bir Sektör Malatya programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.